İyi huylu prostat büyümesi yaşlanma sürecinde erkeklerde sıkça karşılaşılan bir durumdur ve genellikle idrar akışını etkileyebilir. Peki iyi huylu prostat büyümesinde tedavi yöntemleri nelerdir?
İyi huylu prostat büyümesi kırk yaş üstü erkeklerin kabusu diyebileceğimiz bir hastalık. Erkeklerin hayat kalitesini ciddi anlamda düşürmekte. Hastaların tedavisinde ilk basamakta ilaç tedavilerini kullanıyoruz ama ilaç tedavilerinin faydalı olmadığı durumlarda cerrahi tedaviler yapılıyor. Temelde üç tedavi yöntemimiz var. Birincisi tur prostatektomi ismini verdiğimiz kazıma yöntemi. Biraz daha eski bir yöntem artık ama altın standart tedavi. Büyük prostatlarda uyguladığımız HoLEP ismini verdiğimiz veya TULEP ismini verdiğimiz lazerle prostatın tamamen çıkarılması yöntemine dayanan tedaviler. Bir de güncelde yüz gram ve altında prostatlarda uyguladığımız rezum ismini verdiğimiz, halk arasında bilinen ismiyle su buharı teknolojisi ismini verdiğimiz bir tedavimiz mevcut.
Prostat büyümesi tedavisinden sonra idrar yolları sorunları veya cinsel fonksiyon bozuklukları gibi yan etkiler görülebiliyor.
Bu tedavilerden sonra gördüğümüz üç önemli yan etkimiz var. Birincisi, buradaki anatomik yapılara zarar verilirse cerrahi sonrasında hastalarımız sürekli idrar kaçırabilirler. Bir diğeri aletlerin burada uzun süre kalması, üretra dediğimiz idrar yolunda çok önemli tahribatlar yapıp burada darlıklara yol açabilir. Bir diğeri de cinsel fonksiyon bozuklukları.
Prostat büyümesi tedavisinde kullanılan su buharı teknolojisi olası yan etkilerin görülme oranını oldukça azaltıyor.
Rezum ismini verdiğimiz su buharı teknolojisinde prostat cerrahisinde görülen yan etkileri ya hiç görmüyoruz ya da çok çok nadir görüyoruz. E, Rezum teknolojisinde prostata bir su buharı veriyoruz ve bu su buharı, bu enerji prostatta doğal bir küçülmeye yol açıyor. Bu sayede prostatın anatomik yapısı korunduğu için de e, geriye doğru meni kaçmayı çok çok nadir görüyoruz veya görmüyoruz birçok hastada. Yine idrar kaçırma buradaki anatomik yapılar korunduğu için görünmüyor. Yaklaşık beş dakika süren bir cerrahi. Bu nedenle endoskopik aletler üretra dediğimiz idrar yolunda çok kısa kaldığı için de idrar darlıklarını da, idrar yolu darlıklarını da çok çok nadir görüyoruz. Rezum tekniği lokal anestezi altında yapılabildiği için daha kolaylıkla uygulanabiliyor. Diğer yöntemlerde olduğu gibi tekrarlama riski çok düşük bir şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar.